Sevgili öğrenciler, nasılsınız bakalım? Şimdi Diyanet'in eski cüzünün, yani önceki eski cüzünde on ikinci ders, on üçüncü pardon özür dilerim, on üçüncü dersteyiz. Daha önce ne yapmıştık? Öncelikle bütün met harflerinin üstün, esre ve ötrelerini bir genel bir çalışmıştık. Daha sonra ne yaptık? Üstün yani elif uzatmasının met harflerini çalıştık. Şimdi de Diyanet'in bu cüzüne bakalım. Öncekiler rengarenkti değil mi? Ama bazılarında o rengarenk olmayanlar olabilir. Hatta ben aslında size yeni e, biraz daha fazla çalışalım, biraz daha alıştırma yapalım diye e, bu kitapçığı da yapmak istedim. Hatta bu kitapçığı çok seviyorum. Çok güzel öğretiyor. Onlar rengarenk, evet, ama bunda da gösterirken harfleri birbiriyle o kadar uyumlu ki bayılıyorum bu kitapçığıyla. Şimdi ne ben bunu okurken siz zaten fark edeceksiniz. Tamam mı? Şimdi bakalım ne yapıyorduk önceki derslerimizde? Durduruyorduk, siz söylüyordunuz. Hadi bakalım ben sabitleyeyim. Durdurun. Şimdi sıra bende. Neydi bu? Yere düşmüştü değil mi? O yüzden Y diyorduk. Ama uzatması olunca uzatma bir elif. O zaman ne yapıyorduk? Biraz daha uzatıyorduk ama Y diye mi uzatıyorduk? Hayır. Hafif bir kalınlaştırma yapıyorduk. Y. Y'den A'ya geçiş. Y. Hafif biraz daha yavaşlatarak söylüyorum. Y. Bak Y. A'ya geçiş görüyor musunuz mu? Hatta pardon duyuyor musunuz? Şimdi güzellikler, ee, bunu tabii ki böyle yavaş yavaş söylemiyoruz normalde. Ben sizin daha iyi anlamanız adına söylüyorum. Y. Y. Bak hissediyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi de bunu da yapalım. Neydi bu? Durdurun. Hı hı. Şimdi de sıra bende. M. M demiyoruz, uzatmıyoruz. M diye uzatmıyoruz. Ma diye uzatmıyoruz. M. Pofuduk minderde değil mi bu? Evet. Şimdi bu ne? Ne yapıyorduk? Hı hı. Neydi? L harfimizdi. Sonra daha önceki derslerde de çalışmıştı. Sonra elif harfimiz gelmiş. L. L. La demiyoruz. L diye uzatmıyoruz. L diye uzatıyoruz değil mi? Şimdi buna bakalım. Evet. Bunda uzatma olmadığı için i. Bu kadar. Bunda uzatma var. Z. İze.